Para da vermeyelim diyor.
Arkadaşlar merhaba. Bu arkadaşlar sizinle beraber dünyanın en küçük kutu açılımını yapacağız. Baya küçük. Arkadaşlar ee, bu video <laughs> on like alırsa devamı gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım açmaya başlayalım.
Ben şahsen
Hesap yedi bin kupa abi gelmez. Ha geliyor.
O vermiş bana.
Bu ne ya?
Demiş ki Emin abi
Aga bu ne? Az böyle bir efsanevi istiyoruz ya.
vermiş dedi.
Dur bakalım. Şu an ben bu arada ekrana bakmıyorum. Ne yazarsa bilmiyorum. Evet. Hadi bakalım. Şu an herhalde ya basarsam karakter gelecek ya da direkt şey yapacak. Vermeyecek. Bastım. Ay şansa bak ya. Çıkması imkansız olan bir karakter çıkardım şu an. Evet arkadaşlar video bu kadardı. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Arkadaşlar bu video on beş like alırsa on like dedim ama bu sefer değiştiriyorum. on beş like alırsa devam gelecek böyle dört beş tane küçük kutu. Aralarında bir tane bir kutu olması lazım. Hadi bakalım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.